Efendim.
Anacığım nasılsın?
Ah oğlum, Recep'im. İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Derslerim de iyi.
Ah, henüz haftalığımı alamadığım için para gönderemedim. Param var mıydı bari?
Var anacığım. Öncekilerin tamamını harcamadım.
Oğlum, bir derdin mi var? Niye değişti?
Yok bir şey anacığım. Seni çok özledim o kadar. Ama inşallah sınavlardan sonra geleceğim.
İnşallah yavrum. İki bayramdır gelemedin zaten. Şimdi öğle arasında mısın?
Evet anacığım.
Yemek yedin mi?
Yiyeceğim birazdan.
Aman yavrum, ne olur kendine dikkat et. Sonra hastalanırsın. Kim bakar sana gurbet ellerde?
Tamam anacığım.
Recep, Recep yavrum.
Hoşça kal anacığım.
Bizim yalnız adam nihayet teşrif etti. Ne dersin? Bugün konuşalım mı? Bence tam zamanı.
Merhaba. Bir simit verir misin?
Ya kabul etmezse?
Eder canım, niye etmesin? Parası yok, ailesi fakir.
Doğru.
Okulu her şeyden önemli. Ankesördeki halini görmedin mi? İstekli olmasa bile mecbur kalabilir.
Her ne olursa olsun önünde sonunda kabul ettirmeliyiz. Yoksa Suzan abla bizi evden atar. Sınav arifesinde de kolay kolay ev bulamayız.
Hasibe teyze? Hasibe teyze, iyi misin?
Recep, Recep.
Ne oldu Recep'e?
Telefonda konuşurken ağladı. Kesin bir derdi var yavrumun. Allah bilir ne geldi başına.
Kötü bir şey olsa söylerdi.
Yok. Bana söyleyemeyeceği kadar kötü bir şey oldu kesin.
Aklına getirme böyle şeyler. O duygusallığından ağlamıştır sadece. Seni çok özlediğinden. Olsa söylerdi Recep.
İnşallah öyledir kızım. Yarım günlük bir iş falan bulsa epey rahatlayacak ama ne zamandır uğraşıyor bulamıyor yavrum.
Yine iş aramaya mı?
Evet. Harç parası için son dört gün. Borç bulamadım. Yine iş aramaktan başka çarem yok.
Burs çıksaydı bunların hiçbirini yaşamayacaktın.
Annemin gönderdiği para anca yol parasına yetiyor.
Recep! Ne haber Recep?
İyiyim, sağ ol.
Vaktin varsa bir kahve içelim mi?
Şey, ben bir yere gidecektim şimdi.
Tamam o zaman, yarın.
İnşallah.
Yine ne planlıyorsun sen?
Plan falan yok. Recep'le arkadaş olmak istiyorum sadece.
Recep'in senin gibi adamlarla işi olmaz. O sadece üniversite okumak için gelmiş.
Senin gibi adamlar derken?
Yani senin gibi tuzu kurularla işi olmaz. Senin gibi gezip tozarak üniversite okumuyor o. Şu an nereye gidiyor biliyor musun? Harç parası bulmaya. Sen de gelmiş kahve içelim diyorsun.
Ha! Yürü.
Niyetiniz güzel ama aradığımız niteliklerin bazılarını taşımıyorsunuz.
Nasıl yani?
Yani bu halinizle burada öğretmenlik yapmanıza izin veremem. Burası seçkin bir dershane. Neyse. Bizim vaktimiz yok delikanlı. Bize her yönüyle presentable elemanlar lazım. Çıkabilirsiniz.
Şey ama ben...
Hadi lütfen. Hadi. Hadi.
Harç parasını bulmak için mi uğraşıyormuş?
Evet, aynen öyle.
Oğlum oldu bu iş. Harç parası için son üç gün. Para bulamayacağına göre mecburen kabul edecek.
Suzan abla çok sevinecek bu işe. Hadi yırttık yine kanka. Kutlayalım bunu.
Tamam, kutlayalım.
Üzülme bu kadar. Başka bir iş bakarsın.
Ama üç gün kaldı Şenol. Eğer para bulamazsam okul yarım dönem uzayacak. Bunu anneme nasıl söyleyeceğim ben?
Canım hemen arama sen de. Belki bir şey çıkar karşına. Daha üç gün var.
İnşallah.
Ben derse gidiyorum, tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba Recep. Unuttun mu bugün kahve içecektik.
Ha evet. Ama benim işim var. Yine yarına kalsa bir mahsuru olur mu?
Merak etme, kahveler bizden.
Yok, parasından değil de bir yere gitmem lazım.
Harç için para bulmaya çalışıyorsun Recep. Bunu biliyoruz. Biz de sana bu konuda yardım etmek istiyoruz.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Keşke başımızda babası olsaydı. Çocuk bu kadar çile çekmezdi. Küçüklüğünden beri parasızlık yedi bitirdi evladım.
Bulur inşallah. Dua edelim.
Her namazımda dua ediyorum. İnşallah ya Rabbim. Seni arıyor mu hiç?
Birkaç kez aradı. Telefon da parayla be Hasibe teyze.
Doğru. Recep'in öğretmen olduğunu ve evlendiğinizi görsem başka hiçbir şey istemem Allah'tan.
Çok teşekkür ederim. Öyle bir zamanda oldu ki bu iş. Sağ olun.
Rica ederim. Yalnız bazı günler yatılı olabilirsin. Ceren'in yazılısı olduğu günler mesela.
Olabilir tabii. Geç saatlere kadar çalıştırırım. Sonra da Yılmazlara geçerim. Nasıl olsa alt kattalar. Burada kalmam uygun olmaz.
Ona ben karar veririm. Ben ne diyorsam o olacak. Neredeyse stajyer öğretmen maaşı vereceğim sana.
Tabii efendim, haklısınız. Şimdi bana müsaade.
Yarın yemek yemeden gel. İlk dersin şerefine yemek yedikten sonra başlarız, tamam?
Tamam. Size de teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun.
Aa, biz arkadaşız Recep. Ne demek?
Geçireyim ben seni. Beklediğimden daha saf çıktı. Teşekkür ederim çocuklar.
Ee, artık kira artışını da rahatça konuşabiliriz. Değil mi Suzan abla?
Ay sonu konuşuruz, acelesi yok.
Şaşırdım doğrusu. Özel ders meselesi güzel de onlar dururken niye sen veriyorsun? Kadın istese bedava bile anlattırır onlara.
Bilmem. Hiç böyle düşünmedim. Belki yardım etmek istiyordur kadın. O yüzden olabilir. Bahanesi olsun diye de ders anlattırıyordur.
İnşallah öyledir Recep.
Annemi arayayım. Müjdeyi vereyim. İçi rahatlasın.
Aman geç kalma. Hadi tamam, çok uzatma. Yurda geç kalacağız.
Çok teşekkür ederim. Öyle bir zamanda oldu ki bu iş. Sağ olun.
Rica ederim. Yalnız bazı günler yatılı olabilirsin. Ceren'in yazılısı olduğu günler mesela.
Olabilir tabii. Geç saatlere kadar ders çalıştırırım. Sonra da Yılmazlara geçerim. Nasıl olsa alt kattalar. Burada kalmam uygun olmaz.
Ona ben karar veririm. Ben ne diyorsam o olacak. Neredeyse stajyer öğretmen maaşı vereceğim sana.
Tabii efendim, haklısınız. Şimdi bana müsaade.
Kız arkadaşın var mı demeyeceğim. Vardır herhalde.
Hayır yok.
Neden? Gençsin, yakışıklısın.
Önce okul benim için, o işler daha sonra.
Canım evlenecek değilsin ya her çıktığın kızla. Maksat gönül eğlendirmek.
Ben öyle bir insan değilim. Yemeğimi bitirdim, derse başlayabiliriz.
Ay, canım acelesi yok hemen. Ceren okuldan gelince uyur biraz. Kalkınca çalışırsınız. Değil mi Ceren?
Evet, çok yoruluyorum okulda.
Bunu bilseydim daha geç gelirdim.
Olur mu öyle şey? Konuşuyoruz işte. Ben Ceren'i yatırıp geleyim. Hadi kızım.
Hasibe teyze. Merhaba.
Merhaba kızım.
Yüzün gülüyor. Recep'ten haber mi var?
Var ya, Recep aradı dün akşam. Harç parası mı ne varmış? Derdi oymuş. Ama bulmuş çaresini. Bir çocuğa özel ders verecekmiş.
Çok şükür dualarım kabul oldu.
Bu harç parası nedir kızım, sen biliyor musun?
Üniversiteye yatırılan bir para. O yatmazsa okula gidemez.
A-
Okulu bir dönem uzar.
Aman Allah korusun. Bu özel dersin parasını peşin alsa bari.
Alır inşallah. Ama benim içimde bir sıkıntı var nedense.
Merak etme. İstanbul Recep'imi değiştirmez. Senden başkasına gönül vermez o.
Şey, Ceren kalkmayacaksa ben gideyim Suzan Hanım.
Kalkar birazdan. Canım oturuyoruz ne güzel. Eğer sıkıldıysan...
Hayır, sıkılmadım ama...
Ee, sorun ne öyleyse?
Suzan Hanım, ben...
Ne olmuş sana? Yoksa beni sevmedin mi?
Sevdim ama bu şekilde değil.
Aa yeter be! Sen kim oluyorsun? Haddini bil. Bana nasıl itiraz edersin?
Ama bu doğru değil. Ben sadece ders için geldim. Ceren için.
Benim mutlu olmaya hakkım yok mu? Seni sevmesem niye evime alayım? Yılmazlar ders veremez miydi kızıma? Hiç aklına gelmedi mi?
Hayır. Gelmedi.
Kim bir özel ders için o kadar para vermeyi kabul eder?
Her şeyi şimdi anladım. Ama ben yapamam Suzan Hanım. Benim bir sevdiğim var. Olmasa bile böyle bir şeyi kabul edemem.
Sen bilirsin. Yarından sonraki gün harcın son günü bildiğim kadarıyla.
Bulurum inşallah.
Küstah. Ne olacak?
Recep abi niye gitti anne?
Bir işi varmış kızım.
Çok sevdim ben onu.
Ben de sevdim kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.